Kripto para piyasası yarını yokmuş gibi düşmeye devam ediyor. Haliyle insanlar da korku içinde. Bitcoin gibi sağlam bir kripto para bile bu kadar düşüyorken diğer altcoin'lerin kan gölü olması gayet normal. Ama bazı kripto paralar var ki düşmek yerine standart bir şekilde yükseliş trendlerini tutmaya çalışıyorlar. Bana göre bu kripto paralar gerçekten sağlam kripto paralar. Bugün sizlere o 3 tane sağlam kripto parayı göstereceğim. Bitcoin düşerken bile düşmelerini en aza indiren, yüzdelik seviyelerde en az oynayan 3 kripto para. Bunlardan bir tanesini çok iyi biliyorsunuz ama diğer iki tanesini tanımıyorsunuz. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Ve videoya bir like bırakarak da bizlere destek olabilirsiniz. Birinci kripto paramız Azero. Gerçekten hala spot cüzdanında bir tane bile Azero yoksa büyük bir hata yapıyorsun. Çünkü bu kripto para çoğu konferansta yeni bir blok zinciri adı altında sunulmuş bir kripto paradır. Ve şöyle diyeyim arkadaşlar size, yapmış olduğunuz alsatlarda, çoğu hisse senetlerinde ve çoğu halka açık olan alsat projelerinde gizliliği sağlayan bir temel yapıya sahip. Bu da projeyi öne çıkartan diğer bir özelliği zaten. Hadi gelin birlikte Azero'nun şu anki grafiğine bakalım. Kripto para piyasası o kadar kötü bir dönemde ki çoğu sağlam proje dediğimiz AVAX gibi, Mana gibi kripto paralar bile yerin dibini görürken daha yeni çıkan Azero gerçekten de çoğu balinanın gözdesi oldu arkadaşlar. Görmektesiniz ki bu düşüşe rağmen hala yükseliş trendini elinde tutmaya çalışıyor ve elinden geldiğince yatay trendde kendini korumaya çalışıyor arkadaşlar. Şu anda Alsat'la mükemmel bir trafik yapıyor arkadaşlar kendine ve şirket gerçekten çok güzel çalışıyor dostlarım. Görmektesiniz ki başlangıçta mükemmel yükseldi ve sonrasında alt ivmeyi yavaş yavaş attı ve zikzaklarla oturmaya çalışıyor arkadaşlar. Şu anda EMA bölgesinde pivot bölgesi 1.8 bekliyor dostlarım. 1.8'den sonra maksimum gördüğü nokta olan 1.5'i bekliyoruz gün aralığında. Onun dışında arkadaşlar maksimum geldiği nokta 3.1 dolar arkadaşlar. Ve şunu söylemek istiyorum. Eğer kripto para piyasası düzelirse ben Azero'nun daha yükseklere gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ki zaten büyük bir ihtimalle senaryonun ben şu tip olacağını düşünüyorum. Eğer olursa arkadaşlar Bitcoin veya diğer coinler düşmeye devam ederse, kripto para piyasası biraz daha kötü olmaya devam ederse ben Azero'yu şu kısımlardan sekeceğini düşünüp şu kısımlar arasında bir yatay yönge alacağını düşünüyorum dostlarım. Ve bunun dışında buradan da yavaş yavaş yukarı çıkacağına kanaat getiriyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten sağlam bir proje ve ekibi elinden geldiğince sıkı çalışmaya çalışıyor. Bu arada Azero'nun CEO'su da Waves'in eski CEO'su arkadaşlar, yani sağlam bir proje olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Hadi gelin sizlerle birlikte ikinci kripto paraya geçelim isterseniz. Ama ondan önce bir reklam. Minex Partner bir bulut madencilik sistemidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kasım ayından bu yana düzenli olarak para çekmekteyim. Ve şu ana kadar toplamda 9000 dolar para çektim.
Gelin sizlerle birlikte para çekelim. Öncelikle buraya istediğimiz tutarı giriyoruz. Daha sonra buraya TRC20 adresimizi yazıyoruz. Sonra para çekme isteği gönder diyoruz. Parayı çeker çekmez hesabımıza yatıyor arkadaşlar. Para yatırmak için para yatırma sekmesine geliyorsunuz. Burada Binance'dan, Paribu'dan, BTC Türk yolundan nasıl para yatırdığınızı sizlere gösteriyorlar. İsterseniz birine tıklayalım.
Bu videoda araştırmamız yazdığını göre veya TRC20 olduğunu kesin.
Görmektesiniz ki sizlere nasıl para yatırılıyor hepsi gösteriliyor dostlarım. Gelin sizlerle birlikte para yatıralım. Para yatırdıktan sonra toplamda elimde olan 151 USDT'lik bir miktarı gelin sizlerle birlikte mining yapmaya başlatalım. Ben Tether'i seçiyorum arkadaşlar. Tether'den normal elimizde 151 USDT var ve şu anda görmektesiniz ki 30 günlük bir süreçte %14'lük karla 10 dolar ve 5 dolar arasındaki Bitmain 1'e yatırım yapıyorum. Şu anda kazancım aylık olarak 20 dolar gösteriyor. Mining'e başla diyorum arkadaşlar. Ve şu anda mining'e başladı. Benim şu anda mining'de olan toplamda 6 tane yatırımım bulunmakta arkadaşlar. Toplam yatırım miktarım 1000 dolar şu anki güncel tutar arkadaşlar. Sizler de benim gibi Minex Partner'dan para kazanmak istiyorsanız açıklama kısmında bulunan ücretsiz üyelik linkinden kayıt olarak ücretsiz bedava 5 doları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu 5 dolarla ister işlem aç, istersen üzerine para yatırıp daha fazla para kazan. Her şey sana kalmış. İkinci kripto paramız APECoin arkadaşlar. Şimdi bana şunu söyleyeceksiniz. Abi APECoin 27'ye kadar çıktı. Sonra pat diye 10'a kadar düştü. Ne anladık biz bu işten? Arkadaşlar unuttuğunuz bir faktör var. Bitcoin düşerken APE yükseldi. APE burada piyasa düşerken bile yükselebileceğini kanıtlayan en nadide kripto paralardan bir tanesi. Bakın Luna gibi ters bir kripto para bile piyasa kötüyken 25'leri 30'lara kadar gördü kendisi. Ama şu anda APECoin yatay trendde kendini tutmaya çalışıyor. Hadi gelin birlikte APECoin'in trendlerine bakalım. Diğer bir yakın takibimde olan kripto paraysa APECoin arkadaşlar. Gerçek anlamda Bitcoin düşerken, kripto paralar düşerken bile kendisini yükseliş trendine atan nadide kripto paralardan bir tanesi dostlarım. Şu anda düşüyor. Piyasa kötü ama şunu söylemek istiyorum. Bitcoin düşerken bile tam tersi yönde hareket eden bu kripto para piyasa iyiyken mükemmel bir ivme alabilir. Daha ben alacağı ivmenin fiyatını tahmin bile edemiyorum dostlarım. Şu anda baktığımızda yatay trendde Fibosu normal gidiyor. Dostlarım eğer kendi çıktığı bölge, yani doğduğu bölgeye en baştan gelmesi için %3'lük bir düşüşe ihtimali var. %3'lük düşmesi için de bu uzun bir zaman arkadaşlar. Hemen düşmeyeceği için ben hala 7 bantlarında 8 bantlarında bu kripto paranın yatay şekilde hareket edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabi yatay şekilde hareket etmezse maksimum düşeceği noktalarda 5 noktası olarak görüyorum ben bu kripto parayı. Zaten şu anda arkadaşlar hala bir yükseliş trendi olduğunu unutmayın. Ya genel anlamda doğduğundan beri bu yana yükseliş trendinde ve fiyat aralığı çok güzel şu anda. Alım noktasındayız arkadaşlar. Buradan alım noktası yapılarak da EMA noktasının vermiş olduğu 13 bantları 14 bantları beklenebilir. Bu da bizim için güzel bir kazanç kapısı olabilir arkadaşlar. Ha şunu söylüyorum. Çoğu kripto para dipte. Hepsinden alabilirsin. Hepsi yükselecek zamanı gelince ama bazı kripto paralar var. Onların ivmesi Shiba gibi olur.
AVAX gibi olur, Sol gibi olur, Luna gibi olur. Onları kaçırmamak lazım. Çünkü zamanında BNB'yi kaçırdık. Zamanında Shiba'yı kaçırdık. Zamanında AVAX'ı, Mana'yı, SXP'yi, Luna'yı, Atom'u kaçırdık. Ama ben şimdi şunu söylemek istiyorum. Bence Atom'u kaçırmayacak bir fırsat. Arkasından çok güzel bir şekilde yakın takibimi aldım arkadaşlar. Umarım güzel bir yol seyreder. Üçüncü kripto paramızsa Ethereum arkadaşlar. Şimdi şunu diyeceğim. Abi ne Ethereum, Ethereum mu kaldı, başımıza neler geldi falan demeyin. Çünkü hatırlıyorsanız piyasa kötü olduğunda Ethereum 1.4'lere kadar geriledi. Ama şu an fark ediyorsanız hala desteğini korumaya devam ediyor ve bulunduğu bölge yükseliş desteği arkadaşlar. Evet, ilk başlarda beklemiş olduğumuz 4 bantlarını kırdı ama şu anda bulunduğu bölge hala yükseliş trendi. Hala yatay trende geçiş yapmadı. Bu da Ethereum'un şu anda kendi trendini koruduğunu kanıtlıyor arkadaşlar. Zaten arka planda Ethereum çok çalışan bir kripto para ve şu anki trende mükemmel gidiyor. Hadi gelin hep birlikte Ethereum'un trendlerine bakalım. Ayrıca bana şunu cevaplar mısın? Cüzdanında Ethereum var mı? Bunu lütfen aşağıya, çok merak ediyorum. Kimin cüzdanında Ethereum var çok çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Şu anda karşında Ethereum grafiği bulunmakta. Grafiğe baktığımızda gülen suratları siz de görmektesiniz. Gülen surat mutluluk ifadesi getiriyor. Çünkü şu anda hala yükseliş trendini olduğu gibi gösteriyor dostlarım. Hala baktığımızda Ethereum'un yatay trende geçmediğini gözlerimizle görmekteyiz. Bu da Ethereum'un ne kadar sağlam bir kripto para olduğunu gösteriyor. Ethereum ne zaman bir noktasına gelir o zaman benim için zor bir kripto para olur arkadaşlar. Şu an baktığımızda normalde arkadaşlar bu tarz bir durumlarda, piyasanın kötü olduğu durumlarda Ethereum'u tam tamına 1.8'lere kadar görüyorduk. Ama şu piyasada bile hala 1.8'lere gelmediyse, 1'lere gelmediyse bu kripto paranın arka planda çalıştığına inat ediyorum arkadaşlar ve güvenmeye başlıyorum. Ethereum bence geleceğin Bitcoin diyebilirim arkadaşlar. Arka plandaki CEO'su ayrı bir konu. Şu anda yapmış oldukları giriş çıkış nakitleri ve aynı zamanda aktiflik korumak için yapmış oldukları altın hareketleriyle kendilerini sabit tutmaya çalışıyorlar ki fark ediyorsanız direniyorlar arkadaşlar. Şu anda üst yatay trendlerine girmiş bulunmaklar ama EMA bandı yakın bir zamanda 2700'leri gösteriyor. Bugünlük proje arkadaşlar tabii ki de. Yakın bir zaman dediğim belki bir hafta sonra, belki 2 hafta sonra, belki de 3 ay sonra bilemeyiz. Ama genel anlamda bir yükseliş potansiyeli var arkadaşlar bu kripto parada. Asla kaçırılmaması gereken bir kripto para. Şunu da söylemek istiyorum. Eğer cüzdanında yoksa, bak Ethereum cüzdanında yoksa ileri zamanlarda Bitcoin gibi değerlenirse kafanı duvarlara vurma. Çünkü şunu söylüyorum. Şu trendi başka bir yerde bulamazsın kardeşim. İkinci Bitcoin bu kripto para. Ve zamanı geldiğinde mükemmel yükselecek. Ben sizlere şu anda başka bir kripto para göstermek istemiyorum. Çünkü gerçekten de hepsi düşüyor. Hepsi düştü ve hepsi dipte şu anda. Tabii ki de bak şu anda bunun dışında AVAX alınabilir bir bölgede, Mana alınabilir bir bölgede ki Mana zaten arkadaşlar almayan yani Bilemiyorum şu saatten sonra. SXP deseniz mükemmel bir bölgede. Yani şu anda tam net tam bölgesinde, yani şu anda alınabilir tam bölgesinde şu anda. Dibin dibinde yani arkadaşlar. Ha, ama genel anlamda bir düşüş trendi var. Evet bak fark ediyorsanız yani bir düşüş trendi var arkadaşlar. Bu düşüş trendini maalesef koruyamadı ve maalesef düşüş trendi yapmaya başladı. Ama tabii ki de bu hep böyle kalacak değil arkadaşlar. Piyasa normal döndüğünde SXP de mükemmel bir şekilde geri adım atabilir bana göre. Onun dışında arkadaşlar Luna'ya baktığımızda Luna enfes düştü. Maalesef enfes düştü ve Luna'nın ben böyle düşüş yapacağını hiç beklemezdim. Bildiğim kadarıyla Luna elindeki USDT'leri, yani pardon elindeki kripto paraları satma düzeyine gelmiş ve şu anda satıyormuş arkadaşlar. Onun üzerine olan bir düşüş bu düşüş. Ben şu an Luna'dan manyak bir şekilde kar ettim. Manyak kar ettim şeyden arkadaşlar. Kaldıraç işlemlerden. Arkadaşlar buradan 60'tan bir short vermişim, anlatamam size. 20'de bozdum. Mükemmel bozdum. Keşke daha bozmasaymışım. Hala düşmeye devam ediyor ve yüksek yüksek hacimlerle düşüyor. Hacimler mükemmel düşüş hacimleri. Anlatamam yani sizlere. Neyse garip yani. Umarım düzelir <laughs> Luna'da. Luna çok pis oldu. 30.000 TL param var yani, düzelsin artık bir zahmet. Baksana nasıl düşüyor. 17.33 oldu. Pat pat düşüyor aşağıya. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik dostlarım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Unutmayın ben burada konuşan bir adamım. Sizler de bu videoyu izleyen izleyicilerimsiniz. Bakın her dediğimi yapmak zorunda değilsiniz. Bunlar benim kendi yatırımlarım, kendi görüşlerim. Sizlere kalkın yatırım yapın demiyorum arkadaşlar. Ama lütfen araştırıp kendi işinizi kendiniz yapın. Ben burada sadece sizlere yol gösterelim. Ama bu yoldan devam etmek, adım atmak size ait. Ben sizleri sırtıma alıp taşıyamam. Sizler de beni sırtına taşıyamazsınız. Bu yüzden asla yatırım tavsiyesi vermiyorum. Asla siteye yatırım yapın demiyorum. Bunu çünkü yanlış anlayan insanlar var ve bunu yapmak istemiyorum arkadaşlar. Ben yatırım yaptım. İstersen yap, istersen yapma. Burası benim blog sayfam. İstediğimi yaparım yani. Adam kaldıraç işlem yapıyorum. Adam gelmiş diyor. Niye kaldıraç işlem diyorum, burada paylaşıyorsun. Nerede paylaşayım? Burası benim paylaşım platformum. Burada paylaşacağım tabii ki de. Yani bu tarz yorumlar yapmayın arkadaşlar. Lütfen, sizleri çok seviyorum. Efendim sizlere buradayım arkadaşlar. Tüm dürüstlüğümle sizlerle konuşuyorum. Ki hep dürüst oldum bugüne kadar. Hala dürüst olmaya devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Bay bay.